Arkadaşlar merhaba. Kasım Topuz'la Seçime Doğru programına hoş geldiniz. Şimdi seçimlere otuz iki gün kaldı. Ben bununla ilgili artık ben de ufak ufak bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Ufak bir giriş konuşması yapmak istiyorum. Şimdi bu seçime doğru kalan zamanda bence herkesin siyasete adım adım ufak tefek adımlar atması gerekiyor. Apolitik olmamız lazım. Apolitik bir toplum olmamamız lazım. Çünkü siyasetten ne kadar koparsak e, siyasetle toplumdan o kadar çok kopacağını düşünüyorum ben. E, şimdi burada ben bu konuşmaları yaparken kesinlikle şu partiye oy verin, şu partiye oy verin, şuna oy vermeyin kesinlikle demeyeceğim. Kendi fikrimi seçime bir hafta kala söyleyeceğim en son. Ve bu konuşmaları da yaparken e, kesinlikle kimseye hakaret etmem zaten. Normalde etmem. Küfür normalde ediyorum ama bu videolarda kesinlikle etmem. Çünkü hakkımda herhangi bir soruşturma açılmasını istemiyorum. Ee, zaten ona da yemez yani. Ee, ondan sonra başlıyoruz. Şimdi birinci söylemek istediğim şey seccade konusu. Bu geçenlerde bir ara işte yanlışlıkla bir seccadeye basılmıştı ve bu çok gündem olmuştu. Ve bununla ilgili e, Kemal Reis bir özür metni, özür tweet'i attı. Olabilir, hani yanlışlıkla basmıştır, görmemiştir falan. Ben bunun çok büyütülmesini mantıklı bulmuyorum. Çünkü Türkiye'nin e, bence öncelikli sorunları var. Mesela son bir yılda gördük bu öncelikli sorunlar birazcık da değişti. Bence Türkiye'nin öncelikli sorunu birincisi deprem. Deprem sorunu var Türkiye'nin. İkincisi ekonomik sorunları var. Üçüncüsü mülteci sorunu var. Bence ilk üç büyük sorunu bunlar. Ee, ondan sonra A K P'nin vaatlerine gelelim. Dün A K P e, bir vaat açıkladı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız. Dedi ki kamuya ilk atamada mülakat kaldırılacak. Abi madem böyle yirmi iki yıldır neden mülakatla e, devlete adam alınıyordu? Ben bunu anlamadım. Gençlik, Aile ve Gençlik Bankası kurulacak. Yeni evlenen çiftlere yüz elli bin lira faizsiz kredi verilecek. Hani bunların yapılması güzel, hoş da. Ya ben aslında devletin böyle çok fazla e, siyasete, bence devletin çok fazla piyasaya e, müdahale etmesinden yana değilim. Ben piyasacı, liberal piyasacı bir insanım bence. Ondan dolayı e, devletin bu tarz konulara, abi buyur hoş geldin abi, E, müdahale etmesini çok doğru bulmuyorum. Ondan sonra başka ne demişler? Gençlere telefon ve bilgisayarlarda vergi muafiyeti üretilecek. Üniversitelere aylık on gigabayt internet verilecek. Ya ben e, bu vaatlere biraz güldüm yani. Çünkü abi on gigabayt eğer bir öğrenci eğer kendi normal parasıyla teşvik de alması gerekiyorsa bu zaten büyük bir sorun. Neyse böyle birkaç tane e, şeyler var da e, kişi başına düşen milli gelir on altı bin dolara çıkarılacak. Zaten bizim milli gelirimiz e, son on yılda adım adım düştü. Onun için e, bunları çok ben gerçekçi bulmadım bence.
Sonra diğer konu e, T C G Anadolu gemisi. Bunun maliyetini tam olarak bilmiyorum ne kadar. Siz biliyor musunuz abi? Yani bilmiyorum maliyeti ne kadardır. Şimdi bir şey alırken e, maliyet fayda dengesine bakarsın yani. Fiyat performansa bakarsın değil mi?
Evet, evet. Evet.
Ben mesela geçen bir Dior'un şeyini gördüm. E, Dior'un e, Savage e, parfümünü gördüm. Çok hoşuma gitti. Daha önce kullanmıştım. Ya alayım dedim. Dünyaya bir daha mı geleceğim dedim. Ondan sonra kredi kartı ekstresini <laughs> görünce biraz şey oldum.
Görünce. Sen benimle mi konuşuyorsun?
E, şaşırdım. Yo yo ufak bir video çekiyorum da abi. Bilgilendirme videosu. Seçime doğru programına özel.
Ha.
Eee... Ya onun için bir şey yaparken bir şeyin ne kadar faydalı, ne kadar maliyeti var buna bakmak lazım. Bunun dengesine bakmak lazım. Eğer fayda maliyet konusu birbirini karşılıyorsa okey yapalım. Ama eğer fayda maliyeti birbirini karşılamıyorsa bunun yapmanın pek büyük bir mantığı yok diye düşünüyorum. Ama Türkiye'nin e, uluslararası denizlerde eğer bu çıkarını, e, ticari gemilerini koruyacaksa, böyle büyük bir işlem hacmimiz varsa ve bunu da koruyacaksa sonuna kadar yapalım derim. Ee, yani bir de şimdi zamanda Rusya'dan S dört yüzleri almıştık. Baktım internetten kaç para ödedik de tam net bir cevabı görmedim. Birisi iki buçuk milyar dolar diyor. Birisi üç nokta dört milyar dolar diyor. Biri dört milyar dolar diyor. Şimdi iki buçuk milyar dolar ödediysek bile iki buçuk milyar dolarlık ödediğimiz S dört yüzler şu an nerede, ne yapılıyor, ne için kullanılıyor bilen varsa lütfen yazsın bana ya. Biraz aydınlanalım. Şimdilik bu kadar yeter ya, sıkıldım.